Ya İfot, şu ütü masana bir şey söyle, gerçekten delirtecek beni ha.
Vay alçak masa.
Yine ne yapmış Burhancığım?
Ya bir defa hiç ergonomik değil. Sunduğu seçenekler şöyle. Ya böyle eğile eğile bel fıtığı olacaksın ya da gömlekler görüldüğü gibi böyle buruşuk kalacak. Ah benim bir ütü masam vardı, Cem devesi kaptı. Yani onu da istiyorum istiyorum vermiyor.
Siz onun olimpiyat meşalesini kaptıktan sonra Burhan Bey.
Aman olimpiyat deme bana, atletizmden iyice soğudum şu sıralar. Hatta Çinli görmek istemiyorum, Çin yemeği görmek istemiyorum. Hatta böyle bir tatlı ekşili sosları falan var ya, onu da hiç istemiyorum, boykot edeceğim.
Eyvah, Çinliler mahvoldu desene.
Ya Cem'i taklit edip olimpiyat koşusuna girdiniz Burhan Bey. Çinliler haklı.
<laughs> Aman. Yani Çinliler şu ana kadar her şeyi taklit ederken utanmıyor da ben bir şey taklit ettiğim zaman neden ben utanıyorum?
Ama Sacit'in o organik dondurması var ya, yok satıyormuş. Allah ziyade etsin. Pazarı yerle bir ettik diyor. Ay acırım acırım, o gariban pazarcılara acırım vallahi.
Ne gariban pazarcısı? Sen hangi pazar zannettin Makbule?
İşte hani kuruyorlar ya arka... Semt pazarını.
İlahi ya.
Makbule abla pazar derken piyasayı kastediyor. Yani dondurma piyasası.
Ha. Ha.
Sen buna niye Aslı yiyorum uzun uzun laf yetiştiriyorsun? <laughs> Bak bile bunu anlayana kadar akşam olur.
Niye öyle diyorsunuz Burhan Bey? Niye beni kaileye almıyorsunuz acaba?
He he he, o dediğinden canım, he he, o dediğinden. İfot, ne olacak şimdi bu ütü masası meselesi?
Aa ne bileyim şekerim, bunu beğenmiyorsan git daha güzelini al.
Parayla.
Burhan Bey acaba sprey kola denediniz mi? Böyle pıs diye sıkıyorsunuz, böyle ütülüyorsunuz hani.
Sprey kola mı? Aa, ilk defa duydum ha. Bir defa kızım Türkiye'de sprey kolayı ilk defa kullananlardan birisi vereyim mi? Hevesim yetmiyordu senin yüzünden. 3 kuruşluk aklınla insana us veriyorsun değil mi ihtiyar?
3 kuruşluk mu?
Ha, ha. Neyse canım, senin de için güzel, ahlakın güzel. Güzel bir tipsin. Aslıyorum. Beni hipermarkete götürür müsün? Ütü masası alacağım da.
Hayır.
Ne?
Burhan Bey bir sürü işim gücüm var ya. Röportajım var bütün gün.
Ha, kimle Aslı? Kimle yapacağım?
Boş ver Makbule ablacığım, sen tanımazsın.
Ay Makbuleciğim sen bunlarla kafanı yorma yavrum. Git birazcık daha bize ekmek kızartıp getiriver. Hadi yavrum, hadi yavrum.
Götürmeyeceğim Burhan Bey ya.
Ama güzel kızım, hadi güzel kızım. Allah rızası için lütfen başının gözünün sadakası olur.
Burhan Bey, dünyanın bir ucu. Niye ütü tahtasını buradan almıyorsunuz ya?
Ama burada çok pahalı. Hadi güzel kızım, güzel arabanla hemen uçur hipermarkete Burhan abini.
Hayır, ay öf!
Ütü tahtası almak için T hipermarkete mi gidiyorsun?
Burhan. Basitsin, ucuzsun, banelsin bebeğim.
Burhan abi ben bugün ofisin kırtasiye alışverişi için dolmuşla hipermarkete gideceğim. İstersen gelebilirsin yani.
He tamam olur lan, olur. Dolmuş ne kadar?
Tanrı verdi. Ya siz oraya gitmişken şu hani bizim röportaj yaptığımız en küçük kasetlerden var ya, teyp kasetleri. Onlardan bana bir sürü alır mısın?
Alma. Yok çık alamayız. Yok olmaz. Bir dakika vaktimiz yok bizim.
Ne demek vaktiniz yok?
Ya sen Burhan abini bir hipermarkete götürme, ondan sonra benden iyilik bekle. Haydi, kalmadı elimde iyilik, ne yapacak? Senin kasetlerini yanımda dolmuşla taşımak istemiyorum. Kendi kasetini kendin al ya da yap.
Ya saçmalama ya. Kaç tane istiyorsun bacım?
Aramızdan adamı üstütme. Ben eğer burada idare müdürüysem, ben eğer alınmayacak diyorsam alınmayacak. Burhan abin sempatisini kaybetti. Haydi bakalım ödenek yok diyorum. Bak şimdi, ne yapacağım?
Ben bacıma kendi cebimden alacağım. Yetiyor mu gücüm buna da?
Canım kardeşim helal olsun sana, yaşa.
Ne demek her zaman.
Tebrik ederim. Bravo. Hemen de kahraman oldun. Ayranı yok içmeye, tahterevalli ile gider hipermarkete.
Bazı insanlar doğuştan asil Burhan Bey. Bazı insanlar da doğuştan ucuz.
<laughs> Aman.
Merhaba.
Osman abim.
Hoş geldin Osman, nereden çıktın?
Ne o, beklemiyor muydun?
Yo.
İyi o zaman ben gideyim. Yani muhabbetinizi bozmayayım.
Aa saçmalama ya, nereye gidiyorsun? Nasılsın? Bir şey içer misin?
Yok.
Ay Osman abi, çok sevindim sözlendiğinize. Hayırlı olsun.
Aslı.
Yüzük de çok güzel.
Kusura bakma tutamayacağım.
Maşallah size.
Bir dakika Şahika. Aslı bu etek ne ayak?
Bu İpek mini bir etek. Ne ayak derken?
Şimdi bak ben manyak bir adam değilim.
Plajda giysen neyse diye.
Lafı ağzımdan aldın hocam.
Hiç yakışıyor mu diye.
He.
Daha hiç giymeseydin bari diye.
Yani.
İnsanı diyor bu kız diye böyle katil zanlısı yapar diye.
Burhan Bey.
Ne oldu? Tanrı verdiğin asaleti herhalde kalmadı şu anda.
Yazlıkta falan olsa tamam da sen bu etekle rahat edebiliyor musun?
Evet.
Osman abi, <clears throat> yengem amcam nasıl inşallah? Yaz deyince yazın ne yapacaksınız? Bodrum'daki ev mi? Çeşme'deki ev mi? Aslında yengem Maldivleri <laughs> çok sever ama oranın da yeri yani biraz sapa. Osman abi şimdi Aslı içeride çekim kıyafetlerinden bir pantolon giyerken biz de seninle bunları konuşalım.
Nasıl yani?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.